Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sporun gençliğe yararı ve gençler neden spor yapmalı bunları konuşacağız. Ben sosyal bilgiler öğretmeni Mustafa Gürses ve arkadaşlarımızla birlikte sporun gençlere katkıları, gençler neden spor yapmalı bunlarla ilgili bir video çalışması yapacağız. Bugün konuklarımız içerisinde Atakan Aytekin, Alperen Benice ve Eray Doğan olacak. Bizlere gençler neden spor yapmalı ve spora ne zaman başladıkları, hangi sporu yaptıklarını anlatacaklar. İlk önce şöyle başlayalım. Arkadaşlarımız kısaca kendilerini tanıtsınlar ve bu tanışma süreci sonrasında da sporun onlara kattığı nelermiş bunları sizlerle birlikte paylaşacaklar. İlk önce yayınımız içerisinde Alperen arkadaşımızın kendisini tanıtmasını isteyeceğiz.
Merhaba hocam, ben Alperen Benice. Sivaslıyım.
Eray, bize kendini tanıtır mısın?
Ben Eray Doğan, 16 yaşındayım. Atatürk Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. Sivaslıyım.
Evet, Atakan bizlere kendini kısaca tanıtır mısın?
Ben Sercan Atakan Aytekin, Sivas'ta doğup büyüdüm. 16 yaşındayım. Halil Rıfat Paşa Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, arkadaşlarımızın tamamı genç ve bunların sizlerle paylaşacağı ve spora nasıl başladıkları ile ilgili söyleşimizde yer alacaklar. İlk sorumuz hangi sporlarla ilgilendiği ile olacak. Bizlere hangi sporlarla ilgilendiğinizi ve bu sporların sizde nasıl etki uyandırdığını paylaşır mısınız arkadaşlar? İlk sözü bu sefer yine Alperen'e verelim.
Hocam ben spora küçük yaştan beri başladım. Futbol ve voleybola daha çok ilgiliyim.
Eray, hangi...
Hocam oynuyorum. Bu basketbolun bana kattığı şeylerde de en avantajlı olarak boyumun uzaması var. Küçük yaşta başlamadım. Liseye geçince bir hocamın yardımıyla basketbola yazıldım ve başladım. En büyük avantajı boyum oldu. Boyum uzadı. Hem de enerji olarak daha çok şey oldu.
Peki insanlar neden basketbol oynamalı veya neden spor yapmalı?
Spor yani yaşam tarzı yapan diyeyim, öyle daha doğru olur. Yapan kişiler çoğunlukla mutlu insanlar, huzurlu insanlar. O şekilde yani.
Şunu diyebilir miyiz? İnsan hem bedenen hem de zihnen, ruhen kendini yetiştirmesine ve rahatlamasına. Peki Atakan, hangi sporla ilgileniyorsun ve bu sporun sana kattığı nelerdir?
Karateyle uğraştım hocam. Birinci sınıfta başlamıştım. Dikkat eksikliğim de vardı o zamanlar. Derslere falan da odaklanamıyordum. Şimdi yani derslere daha iyi odaklanıyorum. Hem fitim, öyle diyeyim. Fit.
Yani spor hem senin vücut gelişiminde hem de yaptığın faaliyetler içerisinde eğitimin de dahil olmak üzere geliştirdiğini söyleyebilir miyiz?
Öyle hocam, ruhsal olarak da okulda da her yerde yani.
Spor genel anlamda size düşünce yapınız açısından neler katmış olabilir? Spor yapan insanların daha sağlıklı olduğunu, daha sağlıklı düşündüğünü hepimiz görmekteyiz.
Daha olumlu düşünüyor, negatif düşünmüyor yani çok. Öyle diyeyim.
İnsanlar spor yapmaya neden yönelmeli? İnsanlar neden spor yapmalı? Özellikle gençler. Spor sizleri hangi alışkanlıklardan veya hangi durumlardan uzak tuttu veya size ne tür alışkanlıklar kazandırdı?
Ya hem çok dayanıklı oluruz, hem güçlü oluruz. Hem parkta da çok yani iyi insanlar da yok. Oradan da uzak kalmış oluruz. Zamanımızı spor salonuna ayırırız. Da arkadaş çevremizi geliştirir. Yani daha çok arkadaşımız olur. Daha azimli oluruz. Böyle yani.
Peki diğer arkadaşlara yöneltelim. Bu soruyu diyebiliriz ki arkadaşlar, gençler neden spor yapmalı ve bu spor aşamasında sizlere neler kattı bu spor? Sporda sizin davranışlarınızda, yaşam koşulunuzda, çevrenizde neleri değiştirdi spor?
Hocam ilk önce küçük yaşta başlamanız tabii ki başlı başına bir çok iyi bir şey olur, düşünce olur. Çünkü küçük yaşta spora başladığınızda büyürken size o kadar yardım oluyor ki olumlu düşünme, Atakan'ın dediği gibi, sizin dediğiniz gibi daha kafası dinç oluyor. Sonra sorunlarla nasıl baş edebileceğini anlıyor ve hedefe ulaşmaya çalışıyor.
Peki Alperen, aynı soruyu sana yönlendirelim.
Hocam insanın hantallaşmasını engelleyen bir şey olur bu. Zaten ağaç yaşken eğilir gibi bir şey. Şimdi insanların zaten çoğunluğu hastalıklı olanları genç yaşlarda zaten yatanlar, kendini kötü alışkanlıklara itenler. Yani geleceğimizde olumlu yönde etkileyecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Alperen dedi ki kötü alışkanlıklar. Sizi spor kötü alışkanlıklardan uzak tuttuğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Öyle. Mesela sigara yani sporcu yani kullanmaz. Yani kötü yönde de etkilediği için öyle diyeyim, sigara, alkol.
Sigara ve alkol sporu olumsuz etkiledi ve insan hayatını olumsuz etkilediği için başlı başına kullanılmaması gereken bir faaliyet. Ama gençliğimizdeki özentilerden kaynaklanan sebeplerden dolayı veya çevresindeki diğer etkenlerden dolayı sigarayı yoğun bir şekilde veya alkolü yoğun bir şekilde kullanıyor. Spor sizi bu kötü alışkanlıklardan uzak tuttu mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Kendi yapmış olduğu sporla ilgili gençleri yönlendirmek açısından, arkadaşlarınızı yönlendirmek açısından veya daha küçük yaştaki gençlerimizi yönlendirmek açısından kendi yaptığı sporla ilgili bilgi verecek olan var mı? Eray, bize yaptığın sporla ilgili bilgi verir misin? İnsanlar neden basketbol oynamalı? Bunu sadece bedensel değil de her anlamda düşün.
Basketbol ilk önce takım oyunu. Evet. Basketbol her anlamda söyleyeyim ben. Takım oyunu, takımsal çalışmayı destekleyen bir spor. Herkesin bir görevi var. Forvet'tir. Sağ taraftaki forvet, guard, post. Post arkadan rebound alır. Rebound da potadan dönen toptur. O topu forvete gönderir ve şut çıkarır. Yani hep böyle paslaşmalı, takım kurmalı, işte zekayı çalıştıran o şekilde bir oyun. Her açıdan insanı geliştiriyor yani.
Alperen,
Hocam voleybol o da takımsal olarak çalışmak gereken bir spor dalı. Orada da vücutsal olarak da kendini geliştirebilir. Sağlığına dikkat edebilir ve takımsal olarak insanlarla iletişim halinde olabilirler.
spor içerisinde yeni arkadaşlar tanıma şansı ve onlarla iletişim kurma şansı bulduğunuzu söyleyebilir miyiz?
Evet hocam.
Yani daha öncesinden mesela tanımadığın bir insanı bir takım oyununda onu tanıyıp onunla arkadaş olup onlarla olumlu bir iletişim kurma şansı bulabilmekteyiz. Peki Atakan, sen bize yapmış olduğun sporla ilgili bilgi verir misin?
Evet.
Ki birinci sınıfta başladığını söylüyorsun ve birinci sınıftan itibaren şu an lise seviyesindeki bir öğrenci olarak geçen bu süreçte sana spor neler kattı?
Hocam mesela burada derece yapıyorum Sivas'ta. Hani il dışına gidiyorum yani 15-20 tane il gezdim. Farklı illeri yani gezme imkanı var. Farklı mesela oraya gidiyorum, farklı yemekler de yiyorum.
Ya
Öyle o yönü de var.
ülkeyi aslında bir lise öğrencisi olaraktan rahat bir şekilde gidip gezme ve görme şansı sağladığını söyleyebiliriz senin.
Farklı yer hocam. Mesela hocam, mesela Türkiye şampiyonu olmak istiyorum diyelim. Yani azim de önemli. Yani bu şeyimizi de arttırıyor karate. Hedefimize ulaşıyoruz bu şekilde.
Peki karate ile ilgili insanlara bilgi vermek ister misin? Veya insanlar karate yapmalı mı?
Karate yani eğer o yeteneği varsa yapmalı. Yani esnekse, güç değil yani esnekse olabilir yani. Biraz da zeka şimdi.
Genel itibariyle karateye baktığımız zaman insanın kaslarına hakim olabilmesi ve zihnine hakim olabilmesi ile ilgili bir spor olduğunu söylüyoruz. Ama sen aynı zamanda karate yaparken esnekliğin de önemli olduğunu bize söylüyorsun.
Bacağı tekme atınca esneklik lazım yani.
İnsanın esnekliğiyle birlikte karşısındaki insana hamle yapması daha kolay olduğunu ifade etmekteyiz. Peki son olarak söylemek istediğiniz ve yayında ifade etmek istediğiniz bir şey var mı?
Basketbol oynarken ben o dış görünüşten yani nasıl basketbola uygun olabileceğini söylemeyi unuttum. Basketbolda uzun olmanıza çok gerek yok, yani orta seviyede bir boyunuz olsun. Kilonuz da aşırı fazla veya aşırı zayıf olmanıza gerek yok. Hani böyle uzun ince görürler hep basketbolculara. Ama uzun ve hafif kilolu olması daha iyi olur. Çünkü basketbol böyle sert bir oyun. Omuz çok önemli. Ondan dolayı insan dayanıklı olması lazım.
Peki Alperen, sen son olarak.
İnsanlar kendi ilgi alanına göre bir spor dalına yönelip gerektiğinde kendi okulunu, ülkesini temsil etme fırsatı bulabilir.
Evet.
Bu yüzden kendi geleceğinde de başarılar elde edebilirler.
Evet arkadaşlar, genel itibariyle sporun insanın hayatına olumlu katkılar sağladığını hepimiz burada şahit olmuş bulunmaktayız. Sizler gibi genç ve sporcu adayları ve sporcular için söylemiş olduğunuz ve vermiş olduğunuz önerilerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu yayın sürecinde herhangi bir hatamız veya söylemiş olduğumuz sözlerde bir kusurumuz varsa, yani suçu lisan ettiysek affola diyerekten video konferansımızı burada sona erdiriyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizlerle bilgilerinizi paylaşıp insanları doğru yola yönlendirmeniz bizim için ayrı bir önem arz etmektedir. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne demek hocam?
Sağ olun hocam, biz teşekkür ederiz.